Ben öncelikle size kampanya sürecinizi soracağım. Siz bir kampanya başlatmaya karar verdiniz. Tüm darbelerle ayrımsız hesaplaşılmalıdır ve sıkı yönetim mahkemelerinin kararları yok sayılmalıdır diyorsunuz. Aslında tam da 12 Eylül'ün 40. yıl dönümüne yaklaşırken siz böyle bir kampanya sürecine giriyorsunuz. Ama öncesinde şunu sormak istiyorum. ADAM-DER nedir? Ne gibi çalışmalar yürütür tam olarak? Nasıl yola çıktınız? Nasıl ilerliyor çalışmalar? Biraz bundan bahsedebilirseniz öyle başlayalım.
Tabii. ADAM-DER, yani Askeri Darbelerin Asker Muhalifleri Derneği 2011 yılında kuruldu. Kuruluş amacı özellikle üyelerinin darbe dönemlerinde gasp edilmiş özlük haklarının iadesini sağlamak, bunun için mücadele etmek ve elbette darbelerle ve diktatörlüklerle mücadele, bu alanda hak ve özgürlükler mücadelesinde diğer demokratik kuruluşlarla da bir dayanışma içerisinde bu mücadeleyi yürütmeye çalışıyor. Bu hak arayışlarımız tabii yeni değil, 2011 öncesinden de geliyor. Hemen 12 Eylül'den kısa bir süre sonra yargılamalar bittikten ve bütün bunlar beraatle sonuçlandıktan sonra yani çok az sayıda arkadaşımız o da sıkı yönetim mahkemelerinin bağımsız olmayan yargı sistemi içerisinde almış oldukları cezalarla hüküm giydiler ama büyük bir çoğunluk beraat ettikleri halde görevlerine geri dönemediler. Biz o dönemde kaybedilmiş hakların kazanılması için öncelikle Eylül Emeklileri Derneği adı altında örgütlenmiştik. Fakat o dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hakların iadesi yönünde bir yasanın geçirilmesi mümkün olmadı. Sadece harp okullarından ilişiği kesilmiş ve adeta bir ceza niteliğinde tekrar askere gönderilmiş, aileleri çok büyük tazminatlarla yüz yüze bırakılmış olan askeri öğrencilerin bu haklarının kazanılması yönünde bir karşılığı oldu o mücadelenin. Fakat 2011 yılına gelindiğinde özellikle 28 Şubat döneminde, o darbe döneminde orduyla ilişiği kesilmiş olan askeri personelin haklarının iadesi için sadece belli bir darbe dönemini dikkate alarak davranan AK Parti hükümetinin o tutumuna karşı bizler 12 Mart dönemini, 12 Eylül döneminde de bu mağduriyetlerin olduğunu dile getirerek ve meclisten yasanın 12 Mart 1971'i de kapsayacak şekilde çıkmasını sağlayabildik. Ancak
Bu yanılmıyorsam 7248 sayılı yasa değil mi?
Hayır, bu 6191 sayılı yasa, oraya ek 32. madde olarak eklenen maddeyle 12 Mart 1971'den bu yana yargıya kapalı kararlarla haklarından mahrum edilmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişiği kesilmiş askeri personelin özlük haklarının kazanılması yönünde bir yasaydı bu. Fakat az önce de söylediğim gibi 12 Mart 1971 döneminde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişiği kesilen hiçbir kimsenin, tek bir askerin bile hakları iade edilmedi. Buna dair gerekçe ise o dönem var olan Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde onların ya reddedildiği ya da zamanında başvuruların yapılmadığı yönündeydi. Kaldı ki Askeri Yüksek İdare Mahkemesi zaten doğrudan doğruya onların tasfiyesi yönünde kararlar alan subayların görev aldığı mahkemelerdi. Yani çok ilginç şeyler var o noktada. Konuyu çok dağıtmamak adına sadece şunu söyleyeyim. Bu Askeri Yüksek İdare Mahkemesi de biliyorsunuz 15 Temmuz'dan sonra FETÖ soruşturmaları sırasında bunların da kumpas ilişkileri içerisine girdikleri ve bağımsız olmadıkları gerekçesiyle kapatıldı. Fakat kapatılmış olmasına rağmen bunu gerekçe göstererek yapılan başvurular dahi reddedildi. Yani özellikle 1971 döneminden hiçbir arkadaşımız haklarını alamadılar. Ve başlangıçta 28 Şubat için, 28 Şubat mağdurları için çıkartılmış olan bu yasa her ne kadar 12 Eylül döneminin bazı mağdurlarını da içine almış olsa da büyük ölçüde ayrımcı bir yasaydı. Ve o zaman da aynı şekilde biz darbeler arasındaki ayrımcılığa karşı durduk. Bunu dile getirmeye çalıştık. Şimdi ise biraz önce sizin söylediğiniz yasa 1 Temmuz'da çıkan ve Yüksek Adalet Divanı'nın 27 Mayıs döneminde yargılanıp biliyorsunuz idama mahkum edilen Adnan Menderes ve arkadaşları hakkındaki kararların iptali ve onun mağdurlarının haklarının iadesi ve o döneme ait bütün sonuçların iptali yönünde bir karar çıktı.
Peki siz yeterli buluyor musunuz bu çıkan yasayı? Az önce şunu vurguladınız. Darbe dönemleriyle hesaplaşmada bile aslında bir ayrım söz konusu. Zaten kampanya sürecinde tüm darbelerle ayrımsız hesaplaşılmalıdır vurgusuyla yürütüyorsunuz. Bu yasa olumlu olarak değerlendirilebilir mi? Sizin görüşünüz nedir?
Elbette olumlu bir yanı var. Darbelerle yüzleşmek için yola çıkılmış olması olumlu. Ama sonuçları itibariyle bu yasa çıkarken şöyle bir gerekçe öne sürüldü ki doğrudur. 27 Mayıs'ın gerçekleştiren darbecilerin kurduğu Yüksek Adalet Divanı bağımsız hakim ilkesine aykırı olarak kurulmuştur. Yargıç güvencesi yoktur ve doğrudan doğruya darbecilerin kontrolünde özel mahkemelerdir. Bu gerekçe elbette yerindedir ve yapılan iş de doğrudur. Ancak eğer darbelerle yüzleşeceksek bütün darbelerle aynı şekilde yüzleşmek gerekir. Çünkü 12 Mart'ta ve 12 Eylül'de kurulmuş olan sıkı yönetim mahkemeleri de bağımsız hakim ilkesinden ve onun güvencesinden yoksun mahkemelerdi. Dinleyiciler mutlaka biliyorlar, o dönemlerde sıkı yönetim komutanlarının talimatlarıyla hareket eden, bu talimatların dışına çıktığında görev yerleri değiştirilen mahkemelerdi bunlar. Dolayısıyla nasıl ki 27 Mayıs'ın sonuçları bu çıkan yasayla iptal edilip o dönemin yaraları sarılmaya çalışılıyorsa, aynı şekilde bütün darbelerle benzer bir tutum almak ve bunların sonuçlarında iptal edilmesi gerekiyor ki bizim kampanyamızın da esas amacı, talebi bu yöndedir.
Evet, zaten bunu da kampanyanızın başlığında dahi vurguluyorsunuz. O zaman kampanya sürecine dönelim.
Evet.
Kampanyanız hangi tarihler arasında ilerleyecek? Ne gibi çalışmalar yapmayı planlıyorsunuz?
Kampanyayı sağ olun. Öncelikle ben Yol TV'ye teşekkür etmek istiyorum. Bu kampanyayı duyurmamızda bize aracı oldunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Biliyorsunuz zaten bu korona salgını dolayısıyla toplumsal muhalefetin önüne yeni bir engel çıktı. Görünür olmak konusunda büyük sorunlarımız vardı. Şimdi bir de buna bu eklendi. Dolayısıyla bizim kapalı alanlarda geniş toplantılar yapma şansımız önümüzdeki dönemde olmayacak gibi görünüyor. Fakat ilk basın açıklamamızla kampanyayı başlatıyoruz. Bu cumartesi 12 Eylül günü saat 14'te Kadıköy İskele Meydanı'nda bir basın açıklamasıyla kampanyayı ilan edeceğiz. Ve devamında kanallarda, açık oturumlarla, basında vereceğimiz ilanlarla ve özellikle sosyal medya üzerinden, haber portalları üzerinden kampanyayı sürdürmeyi hedefliyoruz. Yıl sonuna kadar devam edecek bu kampanya ve yıl sonunda koşullar el verirse yine geniş bir toplantıyla bir değerlendirme yaparak bu kampanyayı sonlandıracağız. Hedefimiz şimdilik bu şekilde.
Herhangi bir engellemeyle karşılaştınız mı peki?
Yok, hayır.
Şu ana kadar.
Şu anda herhangi bir engelleme yok. Zaten basın açıklamasıyla ilgili valiliğe gerekli duyuruyu yaptık ve olumlu cevabı da aldık. Bu cumartesi günü Kadıköy Meydanı'nda olacağız. Bütün yurttaşları da emek ve demokrasi güçlerini orada yan yana olacağımızı umuyor ve bekliyoruz.
Evet, 12 Eylül Cumartesi saat 14 Kadıköy İskelesi'ne bir çağrı yaptınız. Kampanyanın detaylarını biraz daha konuşabiliriz. Siz aslında bu kampanya sürecini oldukça detaylı bir şekilde ele almışsınız. En sonunda, ya kampanyanın bitiminde nasıl bir sonuç almayı planlıyorsunuz?
Evet, şimdi kampanyayı aslında demokrasi güçleriyle birlikte yapmayı hedefledik. Bütün emek ve meslek gruplarına, emek örgütlerine, sendikalara çağrılarda bulunduk. Bu çağrılar sanırım onların kendi yoğun gündemleri nedeniyle çok ilgi görmedi. Ancak kampanya görünür oldukça biz sesimizi daha gür bir şekilde duyurabildiğimiz ölçüde onların da katkılarının olacağını umuyoruz. Şimdilik kampanyanın ilerlemesiyle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar.
Yani ADAM-DER olarak aslında yola çıkacaksınız kampanya sürecinin başlangıcında. Daha sonrasında dahil olabilecek kurum ve kuruluşlara da kapınız açık diye anlıyorum.
Elbette, elbette. Burada az önce sorduğunuz hedeflerle ilgili olarak da şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz demokrasi güçleri oldukça dağınık. Yan yana gelmek konusunda sıkıntılarımız oluyor. Burada her birimize düşen paylar var elbette ama bir inisiyatif almak gerekiyor. Böyle düşünüyoruz ve bu kampanya dolayısıyla ortak mücadele olanaklarının dile geldiği, yan yana gelişlerin gerçekleşeceği bir süreç olmasını umuyoruz. Bu belki de birleşik bir mücadeleyi örmek anlamında bize bir fırsat yaratacaktır. Bunu düşünüyoruz. Bunun dışında biliyorsunuz darbe dönemleri işte 40. yılından bahsediyoruz 12 Eylül'ün. 12 Mart çok daha öncesi. Özellikle son yıllarda halkın hafızasını kaybettirmek yönünde ciddi bir çaba var. Bunun önüne geçmek için geçmişe dair sık sık hatırlatmalara ihtiyacımız var. 12 Eylül nasıl geliştiğini, hangi güçler tarafından tezgahlandığını ve o gün kurulmuş olan o kumpasın, aslında en büyük kumpasın orada olduğunu söyleyebiliriz. Ilımlı İslam anlamında açılan yolun o günlerden döşenen taşlardan yürüyerek bugünkü tek adam diktatörlüğüne nasıl ulaştığımızı bütün bu kampanya süresince tekrar tekrar hatırlatmayı bir görev biliyoruz. Çünkü Eğer biz nereden geldiğimizi ve bugün nasıl bir paradigmanın içerisinde sıkıştığımızı kavrayamazsak buradan, bu karanlıktan çıkma imkanında olmayacağını düşünüyoruz. Ve darbelere karşı ayrımsız bir şekilde mücadele etmeden demokrasi mücadelesinde de yol alamayacağımızı düşünüyoruz.
Peki güncele dair böyle bir analizden yola çıkarak mı bu kampanyayı şu anda başlattınız? Yani tam olarak şu an başlamasının sebebi nedir? Bir onu da öğrenmek istiyorum. Hem şöyle de bir vesile var tabii, 12 Eylül'de 40. yılına yaklaşıyoruz.
Şimdi biz her 12 Mart ve 12 Eylül yıl dönümlerinde mutlaka darbelerle hesaplaşılması gerektiğine dair çağrıları yineliyoruz. Kuruluşumuzdan bu yana sıklıkla önceleri Kuşluk Parkı biliyorsunuz Erenköy'de 12 Mart'ın işkence tezgahının olduğu Ziverbey Köşkü'nün önünde derneğimizin de girişimleriyle yapılmış olan Kadıköy Belediyesi'nin yaptırdığı işkence görenlere saygı anıtının önünde toplanıyorduk. Ancak valilik orada toplanmamıza bir süredir izin vermiyor. O tarihten yaklaşık 2 yıldan bu yana da Kadıköy Meydanı'nda toplanıyoruz. Yani darbelerle ayrımsız hesaplaşılması yönündeki çağrılarımız uzun süredir devam ediyor. Şimdi peki neden bir kampanya? 40. yıl olmasının bir tesadüf olduğunu söyleyeyim öncelikle. Ama elbette daha güçlü bir şekilde bir ses çıkarmak bu tür yıl dönümlerinde beklenen bir şey. Az önce sözünü ettiğiniz sizin de 1 Temmuz'da çıkmış olan, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş olan Yüksek Adalet Divanı kararlarının iptali aslında bu hükümet döneminde sıklıkla rastladığımız adaletsizliklere yeni bir örnek oldu. Yani toplumda yaygın olarak var olan zedelenmiş adalet duygusunun bir kez daha ortaya çıktığı bir süreç izledik. Ve biz hemen Temmuz'dan sonra bu durumu görüşerek bir kampanyayla bu adaletsizliği ortaya koymayı ve darbelerle hesaplaşılmasının bütün darbe süreçlerinde kapsayacak şekilde gerçekleşmesi gereğinden yola çıktık. Geçtiğimiz ay içerisinde çağrılar yaptık. Az önce de ifade ettiğim gibi bugün sadece bir kısım demokrasi güçleriyle birlikte bu kampanyayı başlatıyoruz ama az önce de söylediğim gibi yaygınlaşarak bu desteğin gelişeceğini umuyoruz.
Peki çok teşekkürler Çetin Bey. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey, kamuoyuna bir mesajınız varsa alalım.
Son mesajım az önce ifade ettiğim noktayı tekrar iletmek istiyorum. Eğer biz darbelerle yüzleşemezsek, geçmiş dönemlerle ilgili hesaplaşmayı gerçekleştiremezsek, ne parlamento, ki bu esas olarak parlamentonun görevidir, parlamentonun ne saygınlığı kalacaktır ki biliyorsunuz son dönemde oldukça tartışmalı bir hale gelmiştir, ne de bizler gerçek anlamda bir demokrasiye kavuşamayacağız. Bu anlamda bütün demokrasi güçlerinin bu kampanyamıza güç vermesini, özellikle bu cumartesi Kadıköy Meydanı'nda yapacağımız mitingde bizimle yan yana olmalarını diliyorum. Tekrar bu yayında bize ses vermemize fırsat verdiğiniz, bu olanağı sağladığınız için Yol TV'ye teşekkür ediyorum.
Tekrar biz teşekkür ederiz Çetin Bey. İyi günler, sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler. ADAM-DER Başkanı Çetin Ali Nergis hattımızdaydı. Kendisi 12 Eylül darbesinin 40. yılı yaklaşırken Adamder'in başlattığı kampanyadan bahsetti. Tüm darbelerle ayrımsız hesaplaşılmalıdır ve sıkı yönetim mahkemelerinin kararları yok sayılmalıdır diyor ADAM-DER. Bununla ilgili olarak da başlatacakları kampanya sürecinde 12 Eylül Cumartesi günü saat 14'te Kadıköy İskelesi'nde bir açıklama gerçekleştirecekler. Buraya bir çağrıları oldu ve Çetin Bey'in son vurgusu önemliydi. Darbelerle yüzleşmezsek gerçek bir demokrasiye kavuşamayız dedi. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyelim.